Konacık Belediyesi Muğla Üniversitesi ile Konacık Pedasa Kalkındırma ve Güzelleştirme Derneği işbirliğinde düzenlenen Uluslararası Pedasa Tarih, Kültür ve Sanat Festivali yirmi altı Nisan'da Baha konseriyle başlayacak.
Ölesi sevmiştim.
Her yıl Konacık'ta geleneksel olarak düzenlenen ve uluslararası anlamda bu yıl dördüncüsü gerçekleşecek olan Pedasa Tarih, Kültür ve Sanat Festivali'nin ilk gününde Konacık Belediyesi Halı Saha Üstü Etkinlik Alanı'nda yirmi altı Nisan Perşembe günü saat yirmi otuzda Komedi Dans Üçlüsü ile saat yirmi birde Baha konseri gerçekleştirilecek.
Seni kalbimin kızı ölesi sevmiştim.
Festivalde kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında yirmi yedi Nisan Cuma günü saat yirmi bir otuzda usta yazar Sadık Şendil'in kaleme aldığı, Müfit Kayacan'ın yönettiği Perihan Savaş, Sümer Tilmaç, Soner Arıca, Müfit Kayacan, Ercüment Balakoğlu, Umut Oğuz gibi birbirinden ünlü ve değerli oyuncuların rol aldığı Kanlı Nigar adlı müzikli tiyatro oyunu Konacık Belediyesi Halı Saha Üstü etkinlik alanında sanatseverlerle buluşacak. Festivalin üçüncü günü ise Kosova, Kıbrıs, Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye'nin çeşitli illerinden gelecek izci gruplarının katılımlarıyla oluşacak Pedasa İzcileri yirmi sekiz Nisan Cumartesi günü saat on dokuzda yine halı saha üstü etkinlik alanında çeşitli gösteriler sunacaklar. Festivalin son günü olan yirmi dokuz Nisan Pazar günü ise Pedasa izcilerinin Akut ve yerel rehberler eşliğinde gerçekleştireceği doğa ve tarih yürüyüşü ve ardından Pedasa etkinlik alanındaki çeşitli gösterilerle festival son bulacak. Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, başta Konacık halkı olmak üzere tüm Yarımada halkını Pedasa Festivali etkinliklerine davet etti.